Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle 3 milim inciler ve analı kızlı pullarımızın büyük olanları ile çok güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Analı kızlı pullarımızın bu büyük olanlarından kullanıyoruz hanımlar modelimizde. Tülbentimin kodunu, ipimin kodunu veriyorum ve öncelikle incilerimiz 3 milim olacak. Bu şekilde ipe dizili 12 dizi halinde satılan incilerden kullanıyoruz hanımlar. Ben burada biraz ipimi 3 milim gümüş olanından aktardım. Bunu size göstermek için bu şekilde hazırladım. 3 milim incilerimiz var. Analı kızlı pullarımız var. Çok sevilen, çok sipariş alan bir modeldir. Tülbentimin koduna gelince hanımlar, Cenk marka 131 turkuaz. Cenk marka 131 turkuaz. Kullanmış olduğum ipim de 345 leylak markadır hanımlar. 345 leylak marka ip ile Cenk markanın 131 turkuaz yazması birebir uyumludur. Hemen bunları verdikten sonra kodlarımızı hanımlar, modelimizi size göstermek istiyorum. Şöyle tek sıradan oluşan çok güzel bir model. Modelimiz de bu şekilde hanımlar. Tığ battımı 2 zincir ile yaptım. Ben biraz sık yapmışım. Birazcık daha aralıklı olabilir. Şöyle göstereyim size tığ battımı. 2 zincirli ama çok sık batmışım bombini. Elimin de sık olduğunu düşünürsek hanımlar, biraz daha açık olmalıydı araları. Ama yine de ütü ile ve model anlatacağım için bu şekilde gayet güzel bir görüntüsü oldu. Hemen modelin anlatımına geçelim. Tığlamamız 2 zincirli. Tülbentimizin düz tarafını aldık. Benim tığım 21 numaradır. Modelimiz zaten tek sıra olduğu için hanımlar incimizi ipimize aktarıyoruz ve hemen modelimize başlıyoruz. İlmeğimi oluşturmakla başlıyorum. Tığımda ilmeğimi geri döndürüp oluşturuyorum ve bir tane ilmek alıyorum. İşimi aldım. Tülbentimi alıyorum. Bu kadar sık yapmayın hanımlar. Biraz daha aralıklı olsun tığ battınız. Tığ battımın altından hanımlar ilmeğimi almıştım. 3 defada çıkarak bir trabzan oluşturuyorum. Bir ilmek daha aldım. Hemen aynı tığ battımdan girdim. Yine 3 defada çıkarak ikinci trabzanımı oluşturdum. Şimdi pullarımızdan almaya başlıyoruz. Pulumuzun da şöyle bir bombini tarafı var hanımlar. Daha parlak ve bombini bir tarafı, onu alıyorum. Şurası bana göre ters oluyor. Ters tarafını almıyorum. Düz tarafı tığıma gelecek şekilde alıyorum. Tığıma taktım. İçerisinden bir ilmek alıyorum. Pulumun içerisinden ilmeğimi aldım ve bir sık iğne ile tutturdum. Burada hanımlar isterseniz bu zincirleri çekmeden sadece sık iğne ile bu modeli bu şekilde normalde yapıyoruz. Bugün pirpirikli yapacağız hanımlar. 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne ile ipimi puluma tutturduktan sonra kapatıyorum.
Birinci pirpiriğimi kapatmış oldum. 2 zincir çekiyorum. İkinci pirpiriğimi kapattım. 2 tane pirpirik kapattıktan sonra yine bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu şöyle diğerinin üzerine getirdim hanımlar. İkisinin içerisinden bu defa bir sık iğne ile giriş yapıyorum. Bakın şöyle. 2 zincir çekiyorum ve ikinci almış olduğum pulun içerisinden, ikinci pulun içerisinden giriyorum. 2 zincir çektim. İkinci almış olduğum pulun içerisinden ikinci pirpiriğimi yaptım. 2 zincir çekiyorum. İkinci almış olduğum pulun içerisinden üçüncü pirpiriğimi yapıyorum. 3 tane pirpiriğimi yaptıktan sonra bir tane boncuğumdan alıp kapatıyorum ve aynı pulumuzun içerisinden hanımlar sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. İkinci pulumuzun içerisinde hanımlar işlemlere devam ediyoruz. Birinci pirpiriğimi yaptım. 2 zincir çektim. İkinci pirpiriğimi yaptım. 2 zincir çekiyorum. Üçüncü pirpiriğimi yapıyorum. İkinci pulumun içerisine üçüncü pirpiriğimi yaptım. Şimdi burada hanımlar sık iğne ile iki tane pulumuzun arasından aynı noktadan giriyorum ve iki zincir çekiyorum. Birinci almış olduğumuz pulumuza geri döndük. Bir pirpiri kapattık. İkinci pirpirimi de kapatıyorum. Bir tane ilmek aldım hanımlar. İki tane tığ battı atlıyorum. Birazcık daha aralıklı yapın tığ battınızı. Benimki çok sık olmuş. İki tığ battı atladım ve ilmeklerimi 3 defa da alıyorum. Bir tane ilmek aldım. Aynı tığ battımın içerisinden girdim. İkinci trabzanımı oluşturdum. İkinci trabzanımı oluşturduktan sonra pulumu alıyorum. Pardon. Düz tarafı tığıma gelecek şekilde taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım ilmeklerimin ve bir tane pirpirik yaptım. İki zincirli pirpirikler yapıyoruz. Tabii 3 zincirle de yapabilirsiniz. İsterseniz hiç zincir çekmeden sık iğne de yapabilirsiniz. 2 tane pirpirimi kapattıktan sonra, iki zincirli pirpirimi kapattıktan sonra pulumu alıyorum. Diğer pulumun üzerine bu şekilde getirdim hanımlar. İkisinin, pullarımın ikisinin içerisinden giriyorum ve iki ilmeğimi birlikte kapatıyorum.
İki zincir çekiyorum. Şöyle pullarımı aralıyorum ve ikincinin içerisinden giriyorum. Bir tane pirpirik yaptım. İki zincir çektim. İkinci pirpiriğimi yaptım. İki zincir çektim. Üçüncü pirpiriğimi yaptım. Bir tane incimden alıyorum ve incimi geldiği şekil üzere kapatıp sabitliyorum. Zincir çekmiyorum hanımlar inciyi eklerken ve iki tane zincir çekip bir tane pirpirik kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. İkinci pulumuzun içerisine ikinci pirpiriğimi kapattım. İki zincir çektim. Üçüncü pirpiriğimi kapattım. Şimdi hanımlar bu iki tane pulumuzun içerisinden giriyorum. Tekrar ikisini birbirine bağlıyorum. İki zincir çekip birinci almış olduğumuz pulun içerisine kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Birinci pulumuzun içerisine kapattım. Bir ilmek aldım. İki tane tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir ilmek aldım. Aynı tığ battımın içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Şöyle ipimizden biraz alalım. Evet, iki tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir tane pulumuzdan aldık. Pulumuzu tığımıza taktık ve içerisinden bir sık iğne ile giriş yaptık. İki zincir, birinci pirpiriğimizi kapattık. İki zincir, ikinci pirpiriğimizi kapattık. Bir tane daha pulumuzdan alıyoruz. Pulumuzu diğerinin üzerine bıraktık ve ikisini birbirine hanımlar bir sık iğne ile tutturduk. İki zincir çektik. Sıradaki yani ikinci pulumuzdan kapattık. İki zincir, ikinci pirpiriğimizi yaptık. İki zincir, üçüncü pirpiriğimizi yaptık ve boncuğumuzu alıp kapattık. Aynı noktadan sabitledik. İki zincir kapatıyoruz. İki zincir çektim. İkinci pulumdan kapatıyorum. İkinci pirpirik oldu. İki zincir çektim, kapattım. Üçüncü pirpiriğimi yaptım boncuktan sonra ve iki tane pulumun hanımlar ikisinin içerisinden bu şekilde bir sık iğne ile pullarımı birbirine tutturdum tekrar. İki zincir çekiyorum, kapatıyorum. İki zincir çektim, kapattım. İki tane pirpirik yaptım. Bir ilmek alıyorum. İki tane tığ battı atlıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum.
Bir ilmek aldım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet hanımlar. Modelimiz bu şekilde devam edip gidiyor. Dediğim gibi tığ battığınızı benim gibi eli sıkı olan arkadaşlarımızın biraz daha aralıklı yapması lazım. Böyle bombini bombini durmasın. Biraz daha araları açılmış olsun tığ battığınızın. Ama ütüleyince de yine şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir görüntü oldu. Ilık ütü ile hanımlar tersinden düzünden ütüledim. Üzerine bez örterseniz özellikle koyu renklerde daha güzel olur. Parlamasını önlemiş olursunuz iplerinizin. Evet, modelimiz, bugünkü modelimiz böyle güzel, tek sıra, çok hoş, çok sipariş alan modellerden bir tanesiydi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.